Gülerin Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk mutfağının sevilen çorba tariflerinden paça çorbası ile karşınızdayım. Pek çok faydası olan çorbamı ben nasıl hazırladım? Hemen yapımına geçelim. Öncelikle kuzu paçaları özenli bir şekilde bol suyla iyice yıkadım. Gördüğünüz gibi tertemiz oldular ve onları düdüklü tencerenin içerisine yerleştiriyorum. Benim hazırladığım çorba tarifi sekiz on kişiliktir arkadaşlar. Daha önce birkaç kez bol su içerisinde beklettim. Şimdi düdüklü tencerenin içerisine yerleştirdim. Üzerine bir adet büyük boy soğan ve beş altı diş sarımsak koydum. Soğuk su ilave edip ocağıma kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık bir saat kadar pişireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kaynamaya başladı. Kenarda biriken köpükleri almayı unutmayın. Bu soğuk kış günlerinde ve hastalıkların arttığı bu dönemlerde besleyici değeri yüksek olan ve pek çok faydası olan paça çorbasını sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Düdüklü tenceremin kapağını kapatıp usulüne göre pişiriyorum. E, hava çıkışı olduktan sonra emniyet valfını kapatıp ocağın altını kısık ayara getirip elli beş altmış dakika bekleteceğim arkadaşlar. Bu arada ben de çorbamın meyanesini hazırlıyorum. Derin bir tencerenin içerisine sıvı yağ ve unu koydum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bu arada yakmadan kavurun arkadaşlar. İçerisine bir miktar su koyup açıyorum. Ocağımın altını kapattım. Çırpıcımla iyice çırpıyorum. İçerisine bir su bardağı kadar yoğurt ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Çırpıcımla pürüzsüz bir kıvam olana kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Soğuk su ilavesi yapıyorum. Ve son olarak hazırlamış olduğum meyanenin içerisine bir adet yumurtanın sarısını ekliyorum. İçerisinde yumurtanın beyazının olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Çorbamın meyanesini hazırladım arkadaşlar ve artık ocağın altını açıp birazcık da su ilavesi yaparak kaynayana kadar karıştırıyorum. Kuzu paçalar pişti arkadaşlar. Yaklaşık elli beş altmış dakika tuttum. Düdüklü tencerenin içerisindeki buhar çıkmadan kapağını kesinlikle açmayın. Gördüğünüz gibi kuzu paçalar pişti. Gayet güzel pişmişler. Ben içerisindeki kemikleri aldım arkadaşlar. Ve düdüklü tencerenin içerisine yavaş yavaş meyaneyi ilave edeceğim. Bunun için etin kendi suyundan alıp meyanenin içerisine birazcık koyuyorum.
Ve daha sonra ikisini birleştireceğim. Zamandan kazanmak için meyanesini önceden pişirdim arkadaşlar. Bunun için kesilme riski olmayacak. Şimdi de ikisini birleştiriyorum. Paça çorbamı hazırladım arkadaşlar. Derin bir tencerenin içerisine alıp birkaç dakika daha kaynatacağım ve daha sonra servise hazırlayacağım. Paça çorbasının kemiklerin güçlenmesine yardımcı olduğunu unutmayın. Kemik suyuyla yapılan çorbalar sağlığımız için oldukça önemli arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay olan paça çorbamı servis kasemin içerisine koydum ve üzerine ezilmiş sarımsak ilave edeceğim. Paça çorbasının lezzetlendirmesini kendi damak tadınıza göre yapabilirsiniz. Ben ezilmiş sarımsak, limon suyu ve pul biberle servis yapıyorum. Dilerseniz sirke de ilave edebilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Gülerin Yemekleri kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.